Merhaba, bugün sera etkisi deneyini yapacağız. Bu deneyimiz için gereken malzemeler: biraz buz, bir kap içinde biraz sirke, bir paket karbonat, iki adet aynı büyüklükte tabak ve tabaklarımızın üzerini kapatmak için herhangi bir streç film veya poşet. Şimdi iki kabımıza da eşit sayıda buz ekliyoruz. Ben üçer tane ekleyeceğim. Bir kabımızın içerisine sirkeyi ekliyoruz. Ve burada biraz hızlı olmamız gerekiyor çünkü karbonat ve sirke e, hemen şişebilir, yani taşabilir. Evet, karbonatımızı ekliyoruz. Tabii önce yarısını kapatacağız. Hemen kapatıyoruz. Evet, şimdi her iki kabımızı da bir saat boyunca güneş altında bekleteceğiz ve sonuçlarını hep birlikte gözlemleyeceğiz. Evet, aradan bir saat geçti. Bakalım buzlar erimiş mi? Şu iki kapı da açıyorum. Gördüğünüz gibi içerisinde sadece buz olan kaptaki buzlar biraz erimiş. Fakat içerisinde sirke ve karbonatın da bulunduğu kaptaki buzlar tamamen erimiş. Ee, bunun nedeni de sirke ve karbonda karbonat karbondioksit gazı oluşturuyor ve ısıyı tutuyor. Yani buzları da erken eritiyor. Evet, deneyimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.